Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sahur için pizza yapıyorum. Malzemeleri sayıyorum. Burada yarım paket yaş mayamız var. Bir yemek kaşığı şeker alacağız arkadaşlar. Burada bir su bardağı ılık suyumuz var. Ve bir su bardağı sütümüz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var arkadaşlar. Yarım bardak da sıvı yağımızı ekledik arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar bir tuzumuz var. İlave ediyorum. Yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz. 3 su bardağı un ilave ettik arkadaşlar ama 1 su bardağı daha ilave etmemiz gerekiyor. 4 su bardağı un yeterli olacaktır. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Yoğruldu. Çok da güzel bir hamur oldu. Şimdi 40 dakika kadar bir bekleteceğiz. Kabarmasını sağlayacağız. Çok güzel mayalandı arkadaşlar. Köpük köpük bir hamur oldu. Şimdi pizzamızı artık hamurumuzu tepsimize alacağız. Pizzamızı yapacağız. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Sosumuzu yayıyoruz. Sosumuzun içerisinde bir yemek kaşığı zeytinyağı var. 3 adet sarımsağımız var. Bir yemek kaşığı da domates salçamız var arkadaşlar. 2 kaşık da süt ilave ettim. Biraz yumuşak olsun diye. Arkadaşlar sosumuzu sürdük. Şimdi biraz kaşar peyniri ilave ediyorum ara ara. Malzemelerimiz sucuk, kaşar peyniri, biber, domates, zeytin arkadaşlar. Bir kat seriyorum kaşar peynirini. Ara ara zeytin ilave edeceğim. Şimdi sucuğumuzu ilave ediyorum. Arkadaşlar pizzamız hazır. Şimdi 220 dereceli önceden ısınmış fırına vereceğim. 12-13 dakika kadar bir pişecektir. Piştiği zaman tekrar göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar pizzamız pişti, hazır. Çok da güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin, afiyet olsun. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar.